Günaydın arkadaşlar. İstanbul'dan merhaba. Şöyle göstereyim. Çok da belli oluyor mu bilmiyorum da. Bozuk motoru buraya getirdik. Takas edeceğiz Duke iki yüz elli ile. Umarım olmuştur takas. Bilmiyorum, bakalım. İnşallah olmuştur. Cumartesi saat sabah yedi civarı. Şimdi çekiciyi bekliyoruz. Çekici gelince at, yükleyeceğiz ve götüreceğiz satacağımız yere, takaslayacağımız yere. Arkadaşlar şu an çekici ya transportun arkasına yükledik, geldim. Motor burada. Galenci motora geldik. Bizim Duke içeride büyük ihtimalle şu an. Çok kayış gibi duruyor, yemin ederim. Şu güzelliği satıp şu güzelliği satıp Duke'a geçeceğiz. Ama hayat böyle iniş çıkışlıdır. Ama Duke iki yüz elliye geçersem çok da düşmemiş olacağım. Çok da sıkıntı olmayacak aslında. Çünkü o Duke da çok sağlam duruyor. Neyse bakalım, gelsinler, görüşürüz. Arkadaşlar şimdi saçım başım çok dağınık. Kusura bakmayın. Mal bu. Duke iki yüz elli iki bin yirmi iki model. Motor az önce test sürüşünü yaptım tabii ki. Yani böyle bir şey yok. Bak gerçekten söylüyorum, R yirmi beşten sonra üzülerek hani düşecektim. Düştüğümü sanarken gerçekten Allah bir kapı açıyor size. Çok şükür. Ya motor çok güzel arkadaşlar. Maşallahınızı alırım. Şimdi burada ayaküstü baktık. Noteri bugün biraz karışık işler var. Ben iki üç gün İstanbul'da kalacağım yani. Bugün birinci günüm. Ara ara olan şeyleri de çekerim. Şu anlık durum bu. Hoşça kalın. Görüşürüz yarın. Arkadaşlar Antalya'dan merhaba. Ee, ben motora yalan olmasın. Şu an direkt Antalya'da videoya devam ettik ama. Şunu bir kapatayım. Antalya'dan direkt videoya devam ettik ama bir sürü durum oldu. Yani ekstra olarak fotoğrafı koyarım. Yani otobüse bindirip motoru getirdim. Başka ekstra bir şey yapmadım. Ve şu an buradayız işte, yani olacağı buydu maksimum. Motor bu. Hatta size şöyle bir şey göstereceğim. Bakın üstü tozlu, yani ben iki gündür falan da bilmiyorum artık. Hiçbir şeye hevesim kalmadı. Böyle ya, hayat artık beni baydı bir tık. Şimdi motora bineceğim, GoPro'yu takacağım, bir e, sürüş vlog atacağım. Vlog değil de ne bileyim, sadece gazlama tarzı Alanya'da. Motorda ekstra olarak ne söyleyebilirim? Şimdi ne yaptık, ne aldık biz amına koyayım diyeceksiniz. Duke iki yüz elli. Ee, özel şase, özel kaplamamız var. Burada krom çıkışımız, ananı sikeyim. Ah, çok kötü yandı. Ah. Oğlum iki saniye çalıştı lan, nasıl bu kadar ısınmış olabilir?
Kafamı sikeyim. Ee, Rosso üç ön lastik. Ardından Continental arka lastik. Lastiklerimiz çok iyi. Bundan sonra böyle şeylerimiz var. Ben bunların bir tek ekranını sevmiyorum. Ekranı hesap makinesi gibi amına koyayım. Ama sıkıntı yok. Bizim ekranla işimiz yok yani. Bir de şöyle bir durum var. Plakamız yok. Şeyimiz yok. Çekme belgeliyiz. Sigortamız da yok. Böyle süreceğim. Yakalanırsam yarrağı yerim. Çok kötü yandı elim bu arada. Su toplamaya başladı. Plakamı da Instagram'da, zaten bizim asıl işimiz Instagram biliyorsunuz. Plakamı da Instagram'da paylaşmayacağım. Çünkü ben R yirmi beşte bir kere ceza yemiştim. Instagram'da bir paylaşımdan dolayı. Ee, motor bu zaten biliyorsunuz. R yirmi beşten buna geçtik. Bu arada ben çok hoşuma gitti motor. Yani tam benim maganda ruhumu karşılayabilecek bir motor. Depomuz da full. Şimdi hangisini at-, önce atarım bilmiyorum ama gazlama videoma geçelim. Orada görüşürüz. Kısa bir vlog oldu ama artık olduğu kadar. Ben YouTuber değilim amına koyayım. Hoşça kalın. Bay bay.